Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, ben Berat ve bu da Berat Mega Game kanalı. Ve arkadaşlar e, size paylaşmış olduğum gönderiyi de bugün e, yakında St blokaje Battlefront videosu çekeceğim demiştim. Ve şu anda çekiyorum. Arkadaşlar ben çok uzun süredir Shadow Team'ini almaya çalışıyorum. Son görev beni var ya çığırından çıkar. Cehennem dalgasına altı tane arkadaşımı öldürmeden sağ bırak işte. Az önce yaptım, daha Kazım'ın falan hiç haberi yok bundan. Kazım'la şimdi telefondan görüşüyorduk. Yani film izlemeye gitti. Sabahtan beridir çaldırıyorum. Yani şimdi ee, beni arayabilir video esnasında. Birazdan zaten ararsa iki troll de yaparız ona. Aramazsa da videoyu kapatacağım. Her neyse arkadaşlar, bugün Shadow Team'in showcase'ini yapacağım. Arkadaşlar şu anda görmüş olduğunuz gibi H tuşu yoktu bu arada. Ben jetpack alınca ee, şeyin Shadow Team'in kendi jetpack'ini alacaksanız, yani Astro hali jetpack'ini alacaksanız arkadaşlar, Astro Teknolojisi bir istiyor bu arada. Ben Astro Teknolojisi bir yok. Ee, o yüzden alamadım. Düz jetpack aldım. Yakında Upgrade Titan kameramanın da showcase'ini çekeceğim. İzlemede kalın arkadaşlar. Her neyse, ilk olarak Y harfine basınca montajda buraya koyarım. Işın atıyor. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. T harfine basınca ışınlanıyor. Bunlar düz T V'mende de var. G harfine basınca ise e, etrafta böyle iki tur atıp kesiyor işte, bakın. Gördünüz mü neymiş ismi? E, dilimlemeymiş. R harfine basınca kendine böyle öne atıyor. İki aşaması var. İlkinde atıyor. Bir kez daha basarsanız böyle daha güçlü bir vuruş yapıyor. Bakın bir ilk hali, ikinci hali. Gördünüz mü? Bunda da bayağı hasar yapıyor. F harfi blok arkadaşlar. Hasarı önlüyor. Görmüş olduğunuz gibi. V harfine basınca kendisini yukarı atıyor. Birkaç saniye sonra tekrardan bastığınızda arkadaşlar aşağıya mega bir iniş yapıyor. Şöyle. Bakın kendisini yukarı attı. Bir kez daha bastım. Kendini böyle fırlattı. Birazcık kastı tabii. Ee, E harfine basınca pençelerini savuruyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hasarı bayağı fazla bu arada. sekiz yüz mü neydi? Q harfine basınca Q'da ne oluyordu ya? Bak. Ha, hipnotize etti. Bu arada bu T V çubuğunuzun yarısını götürüyor. Şöyle görmüş oldunuz. Arkadaşlar Sandbox moduna geçmeyi bilmiyorum. Galiba para paralıymış. Bende de para yok. Ondan dolayı düz bu şekilde çekiyorum. Her neyse arkadaşlar, Z harfine basınca arkadaşlar parmağını şıklatıyor. Ee, bir gölge alemine mi ne geçiyor işte, daha güçlü oluyor. Atışları falan birazcık daha güçleniyor galiba.
Görmüş olduğunuz gibi böyle bakın. Daha da güçlendi. Biraz daha relax oldu. Relax diyorum işte. Daha hızlı oldu yani. X harfine basınca arkadaşlar kesme yapıyor. Bu en ama en güçlü şeyi arkadaşlar. Bunu çok kullanıyorlar. Bunu yapıyor. Bakın sökmeyi bayağı bir hasar veriyor bu arada. C harfine basınca da bir saniye arkadaşlar. Şu şey gitsin de. Ha bu arada bu anında koş. Yok, sis ekranıymış. O az önce parmak şıklatıp sis ekranına geçince arkadaşlar şey bakın sürüklemeye basınca az önce bir ışınlandı, gördünüz mü? O oldu. Şimdi gittiğine göre gösterebilirim. C harfine de basınca arkadaşlar kulak topları. Bunları ateşliyor. Hasarını e, falan bilmiyorum. Arkadaşlar araştırma yaparak arkadaşlar birazcık araştıracağım. Veya kendim oynadığımda falan da not alırım. Hasarların ne kadar olduğunu öğreneceğim. Şimdi gelelim bakın şu sol taraftaki ibreye. Arkadaşlar o sol taraftaki ibre sadece Shadow T V'nin bu kendi normal vuruşuyla doluyor. Diğer vuruşlarla dolmuyor. Ben onu önceden bilmiyordum ama e, şimdi daha az önce fark ettim. Bakın arkadaşlar o ne kadar yükselirse pençelerinizin gücü o kadar artıyor bakın. Az önce böyle parıldıyordu benim pençem, bakın şimdi normal. Gördünüz mü? Normal bir şekilde çalışıyor. Ne kadar arta, arttırırsanız onu hasar da o kadar artıyor. H harfine basınca tabii H harfi ilk başta gelmiyor. Siz alıyorsunuz jetpack'i. Böyle jetpack kullanıyor. Bu arada tuvalet öldürdükçe size pa- e, para diyorum işte. Can da geliyor. Ve size şuradan da tanıtayım arkadaşlar. Shop'tan beceri yükseltmeleri. Hadi. Heh. Auramız var arkadaşlar. İşte yürüme hızını, hareketi falan arttırıyor. Arka bıçağı arkamıza arkadaşlar. İşte aurayı söyleyeyim. Bakın bende para duruyor. Bin, e, bin para. İşte hızını, vuruşlarını falan biraz daha çevik yapıyor. Karakterimize güç veriyor yani. Diğer o arka bıçaklar e, yazıyor ya arkadaşlar. Onlar da şey yapıyor. Shadow T V'nin bakın şu arkasında gerçek Skibidi Tuvaletini izleyince arkasında da bıçaklar var ya, onu ekliyor. Hasarını falan bilmiyorum onların ya da nasıl kullanıyoruz falan bilmiyorum. Can mı veriyor? Gerçi can vermez de. Bence onu da güzel yerlerde kullanıyoruzdur diye düşünüyorum. Diğeri ise arkadaşlar ne yazdığını tam hatırlamıyorum orada ama diğeri de arkadaşlar jetpack. Tabi Shadow T V'nin kendi jetpack'i bu. Bu arkamdakinden değil yani. Farklı. Astro jetpack'i o. Gelin gelin.
O da düz uçmanızı sağlıyor. Ama galiba bu normal jetpack'ten biraz daha verimli. Yoksa niye kendisine özel bir jetpack eklesinler ki? Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. Ancak videoyu daha burada kapatmayacağım. En azından gücünü görün istiyorum. Yani şey yapacağım birazcık. Şu G-Man'i de yeneyim de zaten neredeyse sona ulaştık. Video kısa bir video oldu. Ama ilerleyen süreçlerde arkadaşlar bu durumu düzelteceğiz biraz daha. Bu arada arkadaşlar bugünlerde attığım shortslara inanılmaz derecede emek vermiyorum ama yine de fazla izleniyor. Sizlere gerçekten ama gerçekten çok çok teşekkür ederim. Bugünlerde beni yalnız bırakmıyorsunuz. Dedim ki yani ben CapCut'ı sadece düz montaj yapmakla falan yazı eklemekle kullanıyordum. Sonra kesmeyle bölmede falan efektlerden bir şeyler yapınca baktım. Ben bayağı biliyormuşum yani. Ben niye edit yapmıyorum dedim. Ya artık edit de yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Bu arada shorts olarak da video atacağım yayın yakında. Birazdan hatta Shadow T-Man'i aldım diye bir şey de yayınlarım. Herhalde yani bugün yayınlamam da. Bu arada arkadaşlar yerli malı haftası yaklaşıyor. Tekrardan hepimizin kutlu olsun. Şimdi gelelim fasulyenin faydalarına. Bakın en güçlü vuruşu yapacağım. Ne kadar gitti? Bayağı gitti. Ben bunu montajda şey yaparım. Bir de şunu yapalım. Oo, bunda da bayağı gitti. Öldürdüm direkt. Aa, baga, baga girdi ya. Evet, sen benimle gel. Tabii birazcık da elim alışmadı değil şimdi. Elim bayağı bir alışmış. Daha iki dakika önce aldım karakteri. Şuraya atalım. Arkadaşlar yakında ben şu anlık birazcık dinlenmeye başlayacağım arkadaşlar. Çünkü bugünlerde Blokaj Battlefront'u cidden çok fazla oynuyordum. Hepsi sırf Shadow T-Man'i alabilmek için verdiğim bütün emeklere değdi arkadaşlar. Bugünlerde birazcık dinleneceğim arkadaşlar. Ondan sonrasında birazcık Astro modu falan girelim. Sonuçta Upgrade Titan kameramanım var. Birazcık daha sık video atmaya çalışırım. Bugünlerde çünkü o son görevi yapabilmek için arkadaşlar inanılmaz büyük bir çaba sarf ediyordum. Çok zor.
İnanılmaz zor bir görevdi bana göre. Çünkü benim bir ekibim yok arkadaşlar, YouTube ekibi. Bir Kazım varım, bir de ben varım. Kazım'la ben de ara sıra video paylaşıyoruz. Derslerimiz falan var. Yani çok müsait değiliz anlayacağınız. Bu sebepten ötürü müsait olamıyoruz. Bu, bu arada bir saniye ben şöyle bir ekran fotosu alayım da şuradan. Ananı. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar da e, videoyu şimdi bitireceğim arkadaşlar. Az önce bir ekran resmi alayım derken yanlışlıkla kaydı kapatmışım. Ve son darbeyi de indirdim. Birazcık uzun sürdü ama Shadow Team'in Heh. Shadow T V'nin showcase'ini yaptığım için arkadaşlar birazcık uzun sürmüş olabilir. Evet, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrardan hoşça kalın. Bu arada bir sonraki videoda ne yapayım arkadaşlar? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer yorum falan gelmezse ben de şey yaparım artık. Oylama falan yaptırırım. Yani oylama yaparım. Anket yaparım, hazırlarım. Shorts video olarak falan da paylaşırım. Ee, fikrinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı cidden okuyorum. Hatta benim bir tane shorts videoma Kazım troll olsun diye bir tane e, şey yapmış ama sonradan ben fark ettim. Yeni bir videoda arkadaşlar tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, sadık kalın.